Arkadaşlar hepinize merhaba. Instagram'a yeni bir özellik geldi. Artık hikayeler kısmında müzik paylaşabiliyoruz. O zaman biz de hikaye oluşturmak için mavi artı tuşuna basalım ve burada isterseniz bir fotoğraf veya selfie çekebilirsiniz veya herhangi bir şablon oluşturabilirsiniz. Üst tarafta bulunan menü tuşuna basıyorsunuz ve ardından müzikleri seçiyorsunuz. Burada popülaritesine göre bazı şarkılar var. Şarkılardan Dance Monkey şu anda popüler, onu seçelim ve alt tarafta gördüğünüz gibi şarkı gelmeye başladı ve alt tarafta bulunan menülerden yazım karakterini değiştirebiliyorsunuz. Hatta burada albümü de görmek mümkün. Şu an ben sesini kıstım tabii doğal olarak telif yememek için. Siz bunlardan istediğinizi ayarlayıp daha sonra bunu paylaşabilirsiniz hikayenizde. Güzel bir özellik, çok hoşuma gitti benim. Daha önce ne yapıyorduk? Başka kaynaklardan müzik ekleyebiliyorduk. Ama artık bununla uğraşmamıza gerek kalmayacak. Evet, videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.